Selam millet, ne yapıyorsunuz? <laughs> Sabahtan beri soluğum çıkmadı, evet. Şimdi kısır yaptım. Normalde e, pazı aldığımda yeşillik almıştım. Na- nane, maydanoz, yeşil o kadar güzeldi ki. Market taze taze. Dedim Cuma günü aslında kısır yapacaktım. Kısır yapayım. Ondan sonra maalesef yapamamıştım. Bugün de çocuklara salata yaparken gördüm. Dedim bir kısır yapayım. Normalde ben bulgur yiyemiyorum. Hemen kısaca tarif vereyim. Ee, karabiber, pul biber, soğan, sumak, marul, maydanoz, nane. Ee, daha başka ne vardı? Tuz, biber salçası, domates salçası. Ondan sonra macun bile jalapeno biber. Eğer biber sevmiyorsanız atmayın, biz seviyoruz. <laughs> İşte kısırımız da hazır, böyle oldu. Buna isot inanılmaz yakışıyor. Çok da lezzetli oluyor. Hmm. Mutlaka bu kısırın içine isotu atın. Sumak, isot ekstra lezzet veriyor. Hadi bize afiyet olsun. Sonra tarifini paylaşırım. Allah'a emanet olun.